Kanka hiç gerek yok. Çünkü gerçekten karakter çok güçlü ve ben tek başıma oynamıyorum. Ben solo oyuncu bir değilim yani. Ben vs atmıyorum kimseyle. Ben parti oyuncusuyum yani. DB doldurur, ben tek kadar çıkarım. Kalp yapmak için böyle yukarı çekmemiz gerekiyor. Artık kalplerimizi emoji ile yapabiliyoruz. İyi, pazarda kalabalıkmış. Ama pazar gene beni tatmin etmedi. 3 tane sunucu birleşmiş o kadar yani. Emoji kullanan da ne bileyim. Niye sen kullanmıyor musun emoji? Mesela DC yiyorsun. DC Premium emotunu yapıp yedim yazıyorsun. Efsane güzel oluyor bence. Kullanın yani. Bu arada 3 sunucu birleşimine göre pazar beni tatmin etmedi arkadaşlar. Bunlar zaten PC'li pazar bunlar. Sense 1907'de Heaven klanının original bu arada kurucusudur. Ama Heaven ismini alamadı. Ondan önce birisi Heaven ismini almış. Premiumsuz pazarcılar kapıda kaldı. Premium çekerler. <laughs> Sunucu sayısı sıra sayıyormuş herhalde, değil mi? Tamam. Gir çık yapamayacağız. Aha buldum. Super Azagai. 5 GB chat. Pazarlama seviyesi alacağım ama ya. Bu neymiş? Aa, anti. Kanka Ares'te dehşet anti vardı biliyorsun değil mi? Ama en güzel antilerim benim. Ha. Bunları zamanında almıştık. Ha, oğlum ben bak taktik şuydu bizim partide. Mesela Mele ekibine gidiyorsun. Ben bütün swordlarımı, akslarımı giyiyorum. İşte Iron Neck'tir falan filan. İşte alıyorum takılarımı falan. Üzerime takıyorum. Sonra daha sonrasında şimdi dur. Şimdi 21 CS var, okey. Yani o el cepte. Ama o zamanlar CS'm yok. Gab'ım var. Ben bir de Gab takıyorum işte Kinart'ın çok dalga geçtiği konu hani. Gab takan asas varsa Games Depot'tur falan diyor ya. Ondan sonra Gab'ı takıyorum. Abi Mele hiçbir şey yapamıyor. Önden gidiyorum. Defans da basıyorum zaten. Damage vuramıyorlar. 200-200 vuruyorlar falan. Benim arkamdaki Mele bana des oluyor. Onları kesiyorlar sonra.
Exchange. Beta. Merak ettiğiniz bir eşya varsa bakalım hemen. Bakalım hemen. Azagay demiştiniz değil mi? Onu bir yazalım bir daha. Oreads'ın pazarı. Evet, bir tane 5 GBO varmış. 20 GB 7'si. Çok pahalı. O kral ne yapıyorsun? Takipçim yazmış. Kim yayındayız? Anneler. Artık uzun yazabiliyoruz. PM'de o beni mutlu ediyor. Taurus Ring. Bakalım. 9 HB. Onu da bakalım. Dur sıra sıra gideyim. Mor mu peri? Mor tabii ki. En önce HB. Hellbreaker yazalım. Tamam. 9 yok pazarda. Fayda olabilir belki. Burada var 30 GB demek istemiş herhalde. Artı 11 var. Öteki soru. Artı 10 Iron Neck. Ümit seni banlayacağım. Taurus Ring bakıyorum hemen. Pazarda yok. Ben bakayım şeker adam. Birleşim sunucularında neden pus isimleri konuldu? Nasıl pus isimleri konuldu? Ha, Orman Perisi ismini koymuşlar. Ve bence çok kötü. Ben hiç beğenmiyorum ismi. Ve bu sunucu isminden dolayı yapacak bir şey yok ama Oreads Candır diye emotum var. Pontus Ring. Ama onun öncesinde bir şey yazmış Dolores. Dur ne yazmıştı kaçırdım. Silver Gem demiş. Silver öyle yazılmıyor ki oğlum. Silvery. Nasıldı o ya? Unuttuk da. Silver böyleydi değil mi? Tamam. Drix Pendant'la şey oldu. Okey. 1 milyon 900 diyor en ucuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Rica ederim. Pontus Ring. Bak Akara Iron Neck. Akara mı? Direkt Akara yazayım. Al sana Akaralar. Akara Iron Neck. Burada gördüğüm kadarıyla 150 milyona var. 0. Dur ya, chat çok hızlı gitmiş, göremedim. Bir saniye. Terrorism hoş geldin. Adaga bakacağız. Aleykümselam Ercan'cığım, çok teşekkür ediyorum. 8 II ne kadar? Bakalım. Iron. Iron yalnız. 8 dedin değil mi? Hacı pazarda 7 7 <laughs> var, 8 yok. Hatta HEPA var. 9'u var abi. 8 bulamadık. Elimizde kalmadı. Dark Vein. Bakalım hemen.
8 Dark Lane değil mi? 150 milyona var. Tamam. Adaga demiş. Bakalım hemen. Ben gidiyorum. Şöyle. Vermitrex. Kim bu? Bizim tanıdık geliyor ama tanıt kendini, ona göre kabul ederim. Çünkü isim listesi doluyor sonra. Adaga 0. 175 milyon. Rof demiş. Hay o pazarda olmaz canım. Falan Korda'ya geçiyor değil mi o? 3 GB 0'ı. 8 DV baktım az önce. Abi Oreas ne alaka? Abi çok alaka. Aynen. Raptor 10. O pazarda olmaz ya. <laughs> Oğlum o var ya 14 GB'ydi, tamam mı? Hatta 11 GB'ydi. Diez birleşecek muhabbeti çıkmıştı 4 sene önce. 3 sene önce 21 GB'ye çektiler ki öyle bir şey yok biliyorsunuz. Şimdi kaç olmuştur bilmiyorum yani. Bu arada chatte TL yazabilirsiniz. Engelli değil yani, o konuda özgürsünüz. Ben dahil olmuyorum ama TL yazarsanız. GB konuşursanız ben dahil oluyorum. Şimdi benim prensiplerimden biri. Buy Merchant 20, ha burada 16 GB buy açmış. Nasıl ya? Bunun fiyatı aynı mı? Şimdi buy olduğu için yani 21 GB diyelim hani. Değişmemiş o zaman bu. Nasıl ya? Bunun değişmesi gerekiyor. Oğlum 10 o artı 10 shard olmuş 30 GB. Artı 10 shard'ı en son 30 GB istiyorlardı birleşimden kaynaklı. Sakın almayın öyle eşyaları ha. Zeytin kaç GB? Zeytin satılık değil. Giga demiş, Şerion demiş. Tamam, bakıyorum hemen. Chat atla kalmasın ya. Atladıysam bir daha yazın lütfen. 7 var. 150 milyon diyor. Bow'ları merak ediyorsun. Tamam, bow yazdım. Bak böyle bakalım. Chitin Bow var, 350 milyon diyor. Iron Bow 290 milyon. Chitin Bow 7 70 milyon. Evet. Ares Diez Gordion Oreads oldu. Altar Vega Sirius Dryades oldu. Olympia Rosetta da Minark oldu. Özkan 35 hoş geldin. Evet, şimdi geçiyorum. Coin tıklamadın. Evet, unuttuk onu ya. Tıkladım hemen. Zaten benim bu arada bakın beni dinleyenler tabii benim yayınlarımı daha az tercih ettiğiniz için diğer yayınlara göre Şu anda hiçbir mağduriyet yaşamadılar. Item konusunda. Hani item birleşirken zortlama durumları oluyor ya oyuncuların hatalarından kaynaklı. Ben tek tek tembihlemiştim. Hiçbiri problem yaşamadı. Tek tek yazdım. Problem yaşadınız mı diye. Yaşamadım mı abi dedi. Çok teşekkür ettiler bana. O yüzden ben de problem yaşamadım tabii. Hiçbir eşyamda sıkıntı yok. Bütün değerli eşyalarım geldi. Şimdi bu problem yaşayan oyuncuların çok büyük bir kısmı eşyaların üst üste geleceğini bilmiyorlar. Çünkü hani diğer sunuculardaki mesela adam diyor ki ya diyor benim karakterim silinecekti ama bankası gelmiş diyor. Şimdi işte bu arada yanlış yorumlamalar yapıyorlar. Şimdi diğer sunucuda okey senin karakterin silinecek ama 192 slot dolarsa diyor ki ardından gelenler silinecektir diyor şimdi, tamam mı? Adam slotta yer bırakmıyor misal ya da bırakıyor ama diğer sunucunun atıyorum Ares sunucusundaki bankasında çok dandik eşyalar var. Elmadır, çer çöp var mesela. Adam o için tek aman karakter silinecek zaten yani ne gerek var? Hani silmeme gerek yok düşüncesi kapıyor ama yanlış işte o kapılma. O düşünce kapılması yanlış. Sen şimdi 192 slotu doldurmadın Diez'de. Örnek veriyorum. Ares'teki çöplerinde ne olacak? O boşlukta oraya girecek. Senin karakterin gelmesi önemli değil. Gelmiyor okey ama bankası gelebilir. O yüzden 192 slotu doldurmadıysan oraya ekleme yapacak. Şimdi o şekilde ekleme yapanlar ne oldu? Benim eşyam çöp oldu diyor. İşte yorumu yanlış yapıyorsun. Ha sen bana gelip de işte ne bileyim sen birisine sorsan bile söyler ya yetkili birisine. Ha benim yayınlarıma gelse bana sorsa ne bileyim YouTube'da sunucu birleşimi diye konu atmışım yani orada. Yaklaşık 1,5 aydır orada yani ilk Olympia ve Minark aman Rosetta birleşiminde ben onu yapmıştım. Oraya altına bir sürü insanlar yorumlar yaptılar, sorular sordular ve ben her seferinde cevapladım. Soruların hepsini cevaplandırdım. Ondan sonra oralara gelselerdi sorsalar hiçbiri mağduriyet yaşamazdı.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.